Abimizin gülmesine güldük.
Şimdi em, bir harf gelecek ve o harfi gördüğün zaman aklına ilk gelen kelimeyi söyleyeceksin. Çanta, lamba, masa, herhangi bir şey. Tamam mı?
X ile başlayan herhangi bir kelime.
Yo, onu şimdi devam yapacağım ama nasıl yapılıyor? Ha.
Çanta.
Şimdi sen biraz kafanı çek, bana gelsin harf. Zeynel.
Zeynel kim aşkım?
<laughs> Aşk aklına ilk gelen.
İlk gelen erkek ismi geliyor sana.
<laughs> Aşk o an o aklına geldi.
Zeynel.
Ne fark ediyor? Aşkım fark etmez ki. Ist egal.
Benim harfim neydi? C.
C.
Benim de aklıma Ceylan gelsin o zaman.
Aşkım sen çanta dedin ama. Oyunu, aşkım oyunu bozuyorsun şu an.
Ceylan deseydim keşke. Tamam tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Zeynel'miş. Katarina. <laughs>
Ya benim
Pardon. Hadi e, sen de.
normal oyna.
Tamam.
Gökhan.
<laughs>
Evet. <laughs> Ne oldu?
Çaktım olayı erkek isimlere. <laughs> Tuğçe. <laughs> Manyak. Çok iyi.
Video çok sardı.